Merhaba arkadaşlar. Ee, Basic English Grammar'ın arasına bu kitaptan da bazı alıştırmalar yapmak istiyorum. Bunun İngiliz serisi, aynı zamanda Amerikan serisi de var. Fakat ben bu İngiliz serisinden yapacağım. Burada aynı zamanda bazı kelimeler İngiliz İngilizcesinde farklı, Amerikan İngilizcesinde farklı. Burada o farklılıkları da vereceğim. Evet, burada daha önceki yaptığımız alıştırmalarda olduğu gibi Where are you from kalıbı. Sen nerelisin? I am from İzmir, for example. Ee, picture one. He is from New York. He is American. Ee, Eiffel Tower'ı görüyoruz. Kadının kolunda bagetleri görüyoruz. Ve burada diyoruz ki she is from Paris. She is French. Eiffel Tower and bread. <clears throat> And picture three, they are from London. They are English. Picture four, görüyoruz Kremlin Sarayı var, değil mi? E, kalpak gibi Rusların e, geleneksel kullandıkları bir şapka var. He is from Moscow. Başkentleri söylüyoruz. Londra İngiltere'nin başkentiydi. Paris Fransa'nın başkentiydi. Burada da e, e, Amerikan olan New York. Aslında Washington başkenti ama New York'tan söylüyor. Evet, geçiyorum. He is from Moscow. He is Russian diyoruz burada. Picture five. He is from Beijing, Pekin, Beijing. He is Chinese. He is Chinese. Siz bunları beşer kez, onar kez tekrar edeceksiniz. Defterinizde bakmadan yazıncaya kadar yazacaksınız. Rica ediyorum. Evet, burada da dünya haritası var ve bizi oradan da yönlendiriyor. Okay. Picture six. Meksika şapkası var gördüğümüz gibi. Kilise var arkada. He is from Mexico. Başkenti Mexico. New Mexico hatta. He is Mexican. And picture seven. Ne yapıyor kadın? E, dans ediyor. Um, she is from Madrid. She is Spanish. And then Pisa Kulesi'ni görüyoruz. Kadının elinde belki makarna o. Um, picture eight. She is from Rome. Rome oranın başkenti İtalyan. She is Italian. She is from Rome. She is Italian. And the other one, e, cami var, şapkası var. İran.
Ne diyeceğiz? He is from Tehran. He is Iranian diyeceğiz burada. Evet. Gramer kitabımızda bunların gramerlerini yapmıştık. Şimdi hmm, mesleklerle ilgili bölüm vardı. Onu yapacağız buradan. Bir tekrarını yapmış oluruz değişik resimlerle. Picture thirteen. Uh, look at picture thirteen. What's his job? He is a manager. Bu bir otel. Gördüğümüz gibi. He is a manager. Look at fourteen. What's her job? Bayan olduğu için her'le soruyoruz. She is a receptionist. Recep, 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 receptionist. Okay. And then look at fifteen. fifteen. Burada iki kişi var ve çoğul olarak soruyoruz. O on yedi ünitede, ilk on yedi ünitede e, meslekleri yaparken çoğul meslekleri nasıl soruyoruz yapmıştık. Yine burada bir tekrarı gibi yapıyoruz. What are their jobs? They are waiters. Waiters ve waitresses diye yapmıştık orada. Okay. And look at sixteen. Burada bu ne iş yapıyor? Ee, bunlara bir bakalım. What's his job? What's his job? Ee, gördüğünüz gibi valizleri taşıyor. He is a porter. He is a porter. Okay. And then picture seventeen. Look at picture seventeen. What's her job? What's her job? She is a secretary. She is a secretary. Look at exercise eighteen. Erkek bu. O zaman his diyeceğiz. What's his job? Onun mesleği nedir? He is a cook. He is a cook. Neydi cook? Aşçı değil mi? Geliyoruz yerde çalışan kadınlara. Picture nineteen. Yine çoğul. What are their jobs? What are their jobs? They are cleaners. They are cleaners. Siz bunları beşer kere, onar kere tekrarlıyorsunuz ve beşer onar kere de yazıyorsunuz. Evet, gelelim buradaki e, resme. Bir adam bakın oradan taksi diye çağırıyor. Sıra var orada. E, uçaktan inmişler. Arrivals. Uçağın inildiği yer, varış geliş yeri. E, Biz yukarıda on dokuz yaptık. yirmi. Yes. Ee, elini kaldıran adam yirmi, yirmi oluyor. What's his job? Bunu da daha önceki kartlı çalışmalarımızda yapmıştık. He is a pilot. He is a pilot. Bildiğimiz pilot. twenty-one. What's her job? What's her job? She is an she is an air hostess. She is an air hostess. And then twenty-three. Bunu da yapmıştık daha önceden. What are their jobs? İki kişi çünkü burada. They are policemen. Tek olunca policeman, çift olunca policeman. Tek kadın olunca woman, çift kadın olunca women diyoruz. Okay. And then picture twenty-three. Bakıyoruz ne yapıyor? Arabayı onarıyor. Bunu da yapmıştık kartlarda. What's his job? He is a mechanic. He is a mechanic. Arabayı tamir ettiği için. Arabanın içinde birisi var. twenty-four. What's his job? Bu bir kişi erkek değil mi? Soruyoruz. What's his job? He is a taxi driver. He is a taxi driver. Burada müşteriler bekliyor taksiyi. Burada taksinin bir tanesi muhtemelen arızalı, mekanik tamir ediyor. Evet, burada birbirimize sorabiliriz. What's your job? Orada da kartlarla çalışma yaparken birbirimize sormuştuk. Evet, aynı zamanda alıştırma kitabımızda sıfatları yapmıştık. Şimdi buradan da bir sıfatlarla gidelim. Okay. Ee, A ve B konuşuyorlar. Yes. A. Oh, I'm cold. B soruyor orada. Are you? Gerçekten mi diyor. Yes, I am. Adam da ne yapmış? Bak terlemiş, pencereyi açacak neredeyse. Ne diyor? Oh, I'm not. I'm hot. Okay. And picture C and picture D. What's it like? Böyle sorabiliriz. Nasıl? Diye. It's big. Picture D. It's small. Picture E. Bu arada alfabeyi de tekrar ediyoruz. Rakamları alıştırmalarda tekrar ediyoruz. Picture E. She is beautiful. What's she like? She is beautiful. Picture F. He is ugly. He is ugly.
Picture G. What's he like? He is old. Nasıl birisi? He is old. And then H. What's she like? She is young. She is young. Okay, and then picture I. What's it like? It is old. Eşyalara e, da old diyoruz. Yaş, yaşlılara da old diyoruz. Eşyanın eskisine old diyoruz burada. Uh, picture J, I J. What's it like? What's the suitcase like? It's new. It's new. Yeni. Picture K. Picture K. What's he like? He is rich. He is rich. Prosu var. Göbeği çıkmış. Sanki elbisesi çok kıymetli gibi. Parasal olarak değer, değeri yüksek gibi. Picture L. Elini de açmış zaten. L. Şapkasını da açmış. What's he like? He is poor. He is poor diyoruz. L. He is poor. Yes. The other photographer machines. Picture M. It's ten pound. The other one, a hundred pound. What's M like? It is cheap. What's N like? It is expensive. It's cheap, expensive. M is cheap, N is expensive. Okay. The other one, picture O. The woman's, the woman. E, iki tane kadın var, iki tane erkek var. O, picture O. They are tall. They are tall. And the two men, they are short. P is short, O is tall. İnsanların uzunlarına tall ve short şeklinde kullanıyoruz. Daha önceki kitaptaki alıştırmalarımızda yapmıştık. Yes. And picture Q. Q is short. Burada nesne olarak gözüküyor elbise. A is long. A is long. Q is short. A is long. Okay. And then S and T. What's S like? S is, the man is fat. Fat, yağlı, şişman. T is Thin. T is thin or slim de diyebiliriz burada. S is fat, T is slim. Okay. And look at the books. U. U is, burada kalın olunca thick diyoruz. İnce olana da thin diyoruz. Picture U is thick. Picture V is thin. İnsanın zayıfına da thin diyoruz. Kitabın incesine de thin diyoruz. Okay. And the glasses, beer glasses. Um, W ya da W de deriz. They are full. They are full. They are full. And X is empty. Dolu, boş. V, V are full. X are empty diye gidiyoruz. Okay. And then son alfabemizin harfleri Y. Y. Y'ye Y diye telaffuz ediyoruz. And uh, look at the picture. Look at the man. Y is strong. Güçlü. Ne yapıyor? O ağır bandalı nasıl kaldırmış? Z or Z, Amerikalı Z diyor. Z is weak. Zayıf, güçsüz anlamında. Y is strong, Z is weak diye söylüyoruz. Evet, bütün e, bu e, sıfatları şöyle bir tekrar edelim. And beautiful, ugly, old, young, old, new, rich, poor, cheap, expensive, tall, short, short, long, fat, thin, thick, thin, full, empty, strong and weak. Okay. Şimdi bunlarla daha öncekilerimizi pekiştirmiş olduk. Evet. Gelelim yine bu konunun devamına. Ee, öğrenmiştik. Burada bir tren yolculuğu var. Ee, Helen Wilson is thirsty. Çocuk ne içiyor orada? Meşrubat içiyor. Thirsty neydi? Susamıştı. Onun yanındaki Ellen Wilson is Hot. Ne yapıyor? Dondurma yiyor. Missus Wilson, o da öfkeli, değil mi? Öfkeli olduğu için ne diyeceğiz? Angry. En dipte genç bir kadın var. Gözyaşı döküyor. Elinde mendili var. Çünkü dışarıdan birisine el sallıyor. Uğurlanıyor galiba muhtemelen. Ee, o zaman ne diyeceğiz? Miss Cook. Evlenmemiş kadınlara Miss diyoruz. Miss Cook. Miss Cook. Is ne diyeceğiz? Üzgün. Sad. Sad. Unhappy. Okey. Pencerenin camına elini koymuş adam ter döküyor. O zaman ne diyeceğiz buna? Mister Parker is hot. Yanındaki adam, bıyıklı adam, paltosunu önünü kapatıyor pencere açık olduğu için. Ne diyeceğiz ona da? Mister Cooper is cold. Üşümüş yani. Mister Cold'un yanındaki adama bakalım. Mister West. Onun da uykusu mu gelmiş? Yorgun mu? Evet, yorguna benziyor. O zaman ne diyeceğiz? Um, Mister West is tired. And then Mister Spencer en öndeki adam da, o da Mister Spencer is sleepy. Tired da olabilir, sleepy de diyebiliriz. Okay. And then Big Joe Frazier ünlü boxerlarımızdan, dünya boxerlarından yüz yirmi beş kiloda, one hundred twenty-five kilos, Steve King and sixty-eight kilos. Look at uh, Steve King. He is weak. He is small. He is light. He is thin. He is young. Güçsüz, küçük, hafif, zayıf ve genç. And now write four sentences for Big Joe Frazier. Sonra daha, sonra bunlarla ilgili diyaloglar olacak. Big Joe Frazier is heavy and strong and fat. Değil mi? Tam bunların zıttını yapacağız. Strong, big, heavy, fat and old. Okay, and the other picture, Missus Lute and then Mister Fred Penny. Missus Lute is e, burnu havada bir kadın. Biz buna puffy diyoruz. Fransızcadan gelme İngilizce'de kullanılıyor. E, ve yerler yaşken kadın yağmur yağarken kuru, değil mi? Missus Lute is dry, but Fred Penny is wet. Islanmış, şemsiyesi yok. Ayakkabıları da delik. Because the street is wet. And then Um, Missus Lut is e, zengin diyelim, rich. Fred Penny is poor. Uh, Missus Lut is uh, thin, zayıf, but Fred Penny fat gibi bunları bu şekilde örneklerimizi durdurup durdurup videomuzu yapabiliriz. Evet, bu konuyla ilgili buradaki alıştırmalarımız bu kadar. Şimdi ben diğer kitabımıza geçeceğim. Oradan biraz alıştırma yapalım. Az bir şey, on dokuz dakika yapmışız. Kaçıncı sayfada kalmıştık? Evet. Exercise yirmi üçte kalmıştık. Burada find the prepositions and the prepositional phrase in the following sentence. Aşağıdaki cümlelerde ismin hallerini bulunuz diyor. Mike is in the in his apartment. Mike evinde diyor. Burada in preposition. In his apartment prepositional phrase oluyor. Okay. Mister Lee is at the airport. Mister Lee is uh, subject burada e, ve present, simple present olmak hali. O da havaalanındadır diyor. O zaman buradaki preposition hangisi? At. E, birlikte prepositional phrase hangisi? At the airport. Ali is from Egypt. Egypt, Mısır. Ali özne burada. Is olmak hali. E, Mısırlıdır diyeceğiz. Burada preposition hangisi? From. Prepositional phrase hangisi? From Egypt. Okay, dil bilgisi yapıyoruz burada. My book is on my desk. My book nesnem, şey öznem. E, is olmak hali. On burada preposition. On my desk prepositional phrase. Bob's pen is in his pocket. Bob'un kalemi onun cebindedir derken. Bob'un kalemi öznemiz. Is burada olma hali. Nerede? In. Where? Where is it? In his pocket. In preposition, in his pocket, prepositional phrase. Okay. Exercise six. The post office is on First Street. The post office öznemiz. Bilinen bir postane burası. Neredeymiş? Birinci caddedeymiş. Preposition burada hangisi? On. Caddeler on alıyor demiştik. Daha önceki alıştırmalarda da yapmıştık. Birinci cadde diyoruz. Prepositional phrase hangisi? On First Street.
Okay. The post office is next to the bank. Next to'yu da bir önceki derste resimlerle yapmıştık. Postane bankanın bitişiğindedir diyoruz. Burada preposition hangisi? Next to. Prepositional phrase hangisi? Next to the bank. Okay. My feet, ayaklarım, are under my desktop. Sıramın altındadır diyoruz. Burada öznemiz hangisi? Ayaklarım, my feet. Çoğul olduğu için, iki tane ayağım olduğu için are diyoruz. Burada preposition hangisi? Under, altında. Prepositional phrase hangisi? Under my desk. Okay. Nine. My nose is between my cheeks. Burnum, my nose özne. Arasındadır. Between arasındaydı değil mi? Neyin arasında? My cheeks. İki yanağımın arasında diyor. Yanaklarımın arasındadır diyor. Preposition burada hangisi? Between. Prepositional phrase hangisi? Between my cheeks. Okay. And ten. My apartment is on the third floor. Burada e, katları söylerken evim üçüncü kattadır diyoruz. On alıyor yine. On burada ne? Preposition. My apartment ne burada? Özne. Evet. Prepositional phrase hangisi? On the third floor. Okay. It is above Mister Kwan's apartment. Yani bir, bu ev diyor Mister Kwan'ın evinin üstünde diyor. Ee, önceki derste de above'ın böyle bir özelliği olduğunu söylemiştim. Burada da üstünde diyoruz. O zaman preposition hangisi burada? Above. Prepositional phrase hangisi? Mister Kwan's apartment. Prepositional phrase oluyor. Evet, bu alıştırmayı da bitirdikten sonra dersimizi de bitirelim. yirmi dördüncü dakikaya geldi. Burada da yeni kelimelerle bir kısmen karşılaştık. Ee, bir de sonraki derste buluşmak dileğiyle e, bu alıştırmaları durdurup durdurup yapabilirsiniz. Aynı benim gibi. Defterinize yazabilirsiniz ve sesli beş kere on kere, yazılı beş kere on kere yapabilirsiniz. Tavsiye ediyorum, öneriyorum, lütfen rica ediyorum, yapın. Öğrenmek istiyorsanız böyle devam edecek. Evet, danışma hattım, WhatsApp hattım sıfır beş yüz otuz iki üç yüz yetmiş bir elli dokuz seksen beş. Mail adresim aliye özlü ozlu et hotmail nokta com. Ben hem astrolog Aliye Özlü hem de İngilizce öğretmeni Aliye Özlü olarak YouTube'da hizmetler veriyorum. bin iki yüz abonem oldu. Ee, dört bin saatim dolmak üzere. Lütfen rica ediyorum. Bu ay sürekli <clears throat> bol bol izleyin. Ee, izlemeler bana gelsin. Ondan sonra sıkıştırmayacağım sizi. İstediğinizi yapın ama İngilizceyi asla bırakmayın. Lütfen rica ediyorum. Evet, sevgimle kalın. Ayağınıza taş, gözünüze yaş değmesin.